Şimdi yeni bir kararı devreye alıyoruz.
Yunanistan'ın en çok ziyaret edilen haber portallarından birinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hem iç politikada hem de dış politikada güç kazandığı yazdı. Erdoğan'ın savaşları başlıklı haberde terör örgütü P K K ile mücadeleye değinildi. Bu mücadelenin Erdoğan'a politik güç kazandırdığı ifade edildi. Haberde Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşında üstlendiği arabuluculuk rolüne de dikkat çekildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zor bir dengeyi başarıyla yürütüp her iki tarafta da diyalog kapısını açık tuttuğu vurgulandı. Suriye ile kurulan yeni dengeler, Türkiye'nin İtalya üzerinden Avrupa Birliği savunma politikalarına girişimleri ve Almanya ile yakınlaşma da haberin diğer başlıkları arasında yer aldı. Türkiye'nin diplomasi masasındaki etkinliğine vurgu yapılan yazıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump tarafından da değerli bir müttefik olarak görüldüğü hatırlatıldı.
Forget our country. We will not forget our Constitution, and we will not forget our.
Yunan medyasının dikkat çektiği bir diğer nokta ise Türk-Yunan ilişkilerindeki son dönem oldu. Haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerilimi düşürmeye yönelik adımlarının Ege'de tansiyonun kontrol altında tutulmasına etkili olduğu ifade edildi.